Ölümden çok korkan birinin yapması gereken nedir? Ölümden çok korkan bilecek ki ecel bir tanedir, iki tane ecelimiz yok. Cesur da olsan aynı vakitte öleceksin, korkak da olsan aynı vakitte öleceksin. Bir ecele iman etmişiz. İki ecele münafıklar iman eder. Münafıklar dediler ki savaşa giden şehit olan Müslümanlar hakkında o zaman demişlerdi ki işte bunlar da bizim gibi evde otursaydılar öldürülmezlerdi. Kur'an-ı Kerim onlara cevap verir. Onlar evlerinde de otursaydılar gene ölecekleri yere gideceklerdi, gene orada öleceklerdi. Aynı saniyede. Hiç çaresi yok. Korkakça öleceklerdi o zaman, gene öleceklerdi. Ecel bir tanedir diyor yani. İki ecele inanmak münafığın ahlakıdır. Bir ecele inanırsa insan ölümden korkmaz. İslam'ın inanç esasları insanı cesur yapar. Bir ecel var der, cesur olur. İslam'ın inanç esasları insanı mutlu yapar. Çünkü ölümden korkan insan mutsuz olur. Descartes var tarihte, Batı'nın Batı'nın önde gelen filozoflarından. bin altı yüz ellili yıllarda yaşamıştı. Prenses Elizabeth'e mektuplar gönderirdi. Prenses kültürlü bir kadındı. Bir filozofla mektuplaşmayı severdi. O mektupları yayınlandı daha sonra. Descartes'in mektuplarından birinde şu, şunu söylüyor. Diyor ki prensesim, mutluluğun yolunu keşfettim. O da ölümden korkmamaktır diyor. Mutsuzluk veren ölümden korkmaktır yani. Ölümden korkmazsa insan mutlu olur diyor. E, tamam da e, bunu nasıl sağlayacaksın? Yarım bir açıklamadır bu. Yani ölümden korkma demekle insan ölümden korkmamayı başaramaz ki. Ölümden korkma demesi kolay. Bunu söyleyen kendisi korkmuyor mu acaba?
Ölümden korkmamayı İslam öğretebilir. Ahiret anlayışıyla. Hayırlı ameller işler ve o şekilde ölür. Allah'a güvenir. Allah cennetine inşallah beni koyar der. Bir ümit vardır kalbinde. Evet, korku da olacak kalbinde ama gene bir ümit de vardır yani. Korkuyla ümit arasında bir makamda bulunur Müslüman. Ve ecelin bir tane olduğuna inanır, cennete inanır, ölümden korkmaz. Aksi halde ölümden korkmaması mümkün değildir. Çünkü ölüm çok acı bir gerçektir. Kaçışı mümkün olmayan bir gerçektir. Bir tabutun içine sizi koysalar, tabutu kapağını kapatsalar, kaç saat dayanabilirsiniz? Çıldırırsınız. Çıldırırsınız. Başka işkenceye gerek yok. Bir adamı dar bir yere koy, üzerine de kapat, tabutu çivile, üzerine bir ton toprağı dök, içinde yarım saat kalsın. Çıldırır yani. Ölüm böyle bir gerçektir. Bundan nasıl kurtulacağız? Bundan kurtulamazsın. Öleceksin. O halde bundan korkmamak mümkün değil. Ancak hayırlı ameller işlersin. Kabir azabından seni koruyacak ameller işlersin. Seni cehennem azabından koruyacak ameller işlersin. Ama ya kabul olmadıysa diye bir de korku olur kalbinde. Ama inşallah kabul olmuştur diye bir ümit de olur kalbinde. Hiç olmazsa onunla o acı biraz hafifler. O ölümden korku biraz azalır, biraz hafifler. Çünkü ümidim var. Hiç ümidin yoksa o adama gel de korkma de, mümkün değil. Hayırlı ameller işlememiş bir adam ölümden korkar. Çünkü eli boş gidecektir, bunun farkındadır. Hatta yanında konusunun açılmasını da istemez. altmış yaşlarında bir adamın yanında ölümden mevzu açılmıştı da, Ya dedi, şu konuyu kapatalım dedi. Rahatsız oldu. Demek altmış yaşına gelince insan aklına ölüm çıkmıyor. Daha evvel belki aklına gelmiyor. altmışa geldi mi artık ölüm aklından çıkmaz oluyor. Ya şu konuyu kapatalım dedi. Daha evvel anlatmıştım bu olayı. Tamam kapatalım. Konuyu ben kapatırım. Sen kabrin kapısını kapatabileceksen ben konuyu kapatayım. Ölmemeyi başarabileceksen konuyu kapatalım. Madem kabrin kapısı kapanmıyor, bu konuyu da kapatma. Ölüme hazır olmak zorundasın. Ölüm tek gerçektir. Öleceksin, hesap vereceksin. Ölümden korkmamak hesaba hazırlanmakla mümkün olur. Ümitli olursun. İhlaslıysan, amellerin varsa, Ya Rabbi dersin. Günahkarım, hatam çoktur, eksiğim çoktur, yapmam gerekenlerin çoğunu yapamadım. Bana verdiğin imkanları hakkıyla kullanamadım, tembellik yaptım. Nefsim bana galip geldi. Ama yine de ben bir şeyler yapmaya çalıştım, ben affet. Gerisini sen affet. Sana layık bir şeyler ortaya koyamadım. Ama yine de bir şeyler yapmaya çalışmıştım. Beni affet. Hiç olmazsa böyle bir ümidin olursa, mutsuz olacak kadar, huzuru kaçacak kadar korkmamış olursun. Hem yani amel lazım, cennete iman lazım, hem de bir ecele inanmak lazım. İnsan bunlarla ölümden korkusunu azaltır, kendisini mutsuz olmaktan kurtarabilir.